Bizim takvimimiz miladi takvime göre olduğu için biz bu hicri ayın durumlarını miladi takvime taşıyacağız. 2025 yılının ay takvimini çıkartacağız. Ay takvimi ne işe yarar dersek, arkadaşlar 1 ile 14'ü arasında denilir ki dünya soluk verir. 14 ile yeni ay arası ise, yani dolunay ile yeni ay arası ise soluk alır. O yüzden soluk verirken havayı dışarıya doğru üflüyor gibi düşünün. Soluk alırken de içeriye doğru çekiyor gibi düşünelim. Şimdi burası bitkinin kök kısmıysa, burası yaprak kısmıysa yeni ay ile dolunay arasında su yapraklara doğru hareket etmiş oluyor. Ayın çekim gücünden kaynaklanan bir durum. Tabii güneşin de pozisyonu söz konusu. Biz aya göre söyleyeceğiz. O zaman su yapraklarda fazla demek. Ama dolunaydan itibaren nefes alır gibi düşünün. Burası köktü, burası yapraktı. Su köke doğru hareket etmiş oluyor. Yani yeni ayla dolunay arasında su yapraklarda yoğun olarak bulunuyor. Dolunayla yeni ay arasında ise su köklerde yoğun olarak bulunuyor. O yüzden biz yaprak için dikilen bitkileri genellikle yeni ay döneminde ekeriz. Eğer kökle ilgili gelişim söz konusuysa, kökle ilgili bir şey yapacaksak, mesela patates dikeceksek, turp dikeceksek, kök bitkilerini dikeceksek, o zaman dolunaydan sonra yapmamız gerekiyor. Aynı şekilde budamalarda, yapraklarda su az olduğu için, su köklerde olduğu için yapraklar ve dal orada su azlığından dolayı budama işlemlerinin de dolunaydan itibaren yapılması gerekiyor. O zaman biz kök ekimi, yani kök bitkilerinin ekimini yapacaksak dolunay dikkat alacağız. Çünkü su o an kökte oluyor. Gelişimi daha iyi olmuş olacak. Aynı şekilde budama işlemleri için de yine ne yapacağız? Dolunaydan sonraki dönem dikkat alacağız. Yeni fide dikiyorsak yine dolunay döneminde yapacağız. Ama diyelim ki maydanoz ekiyorsunuz, tere ekiyorsunuz, yeşil soğan ekiyorsunuz. Yani yapraklarının gelişmesini istediğiniz bitkileri ekiyorsanız onu da yeni ay döneminde ekmeniz daha uygun olacaktır. O zaman biz hicri takvimi miladi takvime taşımış olduk. Yani şöyle yapacağız. Ocak ayında dolunay tarihimize bakacağız. 14 Ocak. O zaman biz burada suyun köklerde olduğunu bileceğiz. Yeni ay dönemine bakacağız. O da 29 Ocak. Burada da yaprakta suyun fazla olduğunu bileceğiz. Yani yaprağı yenen bitkileri ekerken 29 Ocak'tan itibaren ekimini yapacağız. Patates ekeceksek, turp ekeceksek, havuç ekeceksek onları da ne yapacağız? Dolunay zamanı yani 14 Ocak'ta yapacağız. O yüzden her ayın dolunay ve yeni ayları bu yönüyle önemli olmuş oluyor. Bir de budamalar dolunay zamanında yeni bitkilerin toprakla kavuşması yine dolunay dönemine denk getirirseniz daha güzel olur. Yani verimi daha iyi olur, bitki daha iyi gelişir ve hastalıklara daha az yakalanır. O zaman Ocak ayında 14 Ocağı dikkat alacağız, 29 Ocağı dikkat alacağız. Kök ve yaprak yönüyle. Şubat'a bakıyoruz. Burada da 12 Şubat'ta kök, su köklerde demek. 28 Şubat'ta su yaprakta demek. Yine yaprakla ilgili ekim, kökle ilgili ekim. Fakat hani biz ne kadar Ocak ve Şubat desek de yani bu ılıman iklime sahip olan bölgelerde, yani belki Ocak'ta ve Şubat'ta ekimler yapılır da ama soğuk memleketlerde, özellikle biz şimdi Afyon'dayız. Burada bu aylarda biz ekim yapmıyoruz. O zaman biz ne zamana bakıyoruz? Ama şey yapabiliriz mesela. Tohumları çimlendireceksek bu ayları dikkate alabiliriz mesela. Mart ayına bakıyoruz. 14 Mart dolunay zamanı, 29 Mart yeni ay zamanı dediğimiz gibi kök ekimi ve yaprak için ekim ayları burada. Nisan'a geldik. Bizim genelde ekim dönemlerimiz Nisan diye geçer. Yani fidelerin toprakta buluşma zamanı Nisan diye hesaplarız. Hatta derler ki 23 Nisan burada ekim zamanı derler. Patatesler mesela Afyon'da 23 Nisan civarında ekerler. O zaman biz burada neyi dikkate alacağız? Eğer biz kök bitkileri ekeceksek veya tohumu toprakla buluşturacaksak, fideyi toprakla buluşturacaksak 13 Nisan'dan itibaren 27 Nisan'a kadar bu işlemi bitirmemiz lazım. Ama dediğimiz gibi ıspanaktı, maruldu, yani yaprağı yenen maydanozdu, naneyi de ekimler yapacaksanız 27 Nisan'dan sonra yapmanız daha uygun olacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyorum. Nisan'da da gösterdik. Mayıs, 12 Mayıs'ta dolunay, kök ekimi, yaprak için ekilen bitkiler ise 27 Mayıs olarak geçiyor. Ben bütün ayları göstereyim. Siz yine videonun durdurarak bazı tarihleri not alabilirsiniz arkadaşlar. Haziran'a bakıyoruz. 11 Haziran dolunay zamanı. Burada kök ekimi demiştik. Yeni ayda 25 Haziran diye geçiyor. Burada da yaprak için ekilen bitkiler. Temmuz'a baktık. 10 Temmuz dolunay kök bitkilerin ekimi. 24 Temmuz yaprak bitkilerinin ekimi yeni ay dönemi.
Yine Ağustos'ta 9 Ağustos dolunay kök bitkilerinin ekimi. Yeni ay 23 Ağustos, bu da yaprak bitkilerinin ekimi olarak geçiyor. Tabii bu dönemlerde Ağustos'ta ne yapacağız artık? Kış bitkileri değil mi? Ağustos, Eylül artık kışla ilgili ekimler yapacağız. O zaman kök mü, yaprak dikimi mi yapıyoruz? Onlara bakacağız. 7 Eylül'de kökle ilgili, yeni ay 21 Eylül yaprak yönüyle ekilecek bitkiler. Mesela Ekim ayı genellikle sarımsakların ekildiği zamandır. Mesela kışlık sarımsaklar bu dönemde ekilir. O zaman sarımsak kök için ektiğimiz için 7 Ekim'den itibaren başlamamız gerekiyor. Yani 7 Ekim gibi ekim yapacağız. Ama 21 Ekim'de bitirmiş olmamız gerekiyor. Çünkü 21 Ekim'den sonra yaprak için mesela ıspanakların ekimi yapılabilir. Pırasaların ekimi yapılabilir. Burada da kök. Yani sarımsak ekecekseniz 7 Ekim'den itibaren ama ıspanak ekecekseniz 21 Ekim'den itibaren ekmeniz sizin için daha güzel verimler elde etmenize yarar. Kasım'ı gösteriyoruz yine. 5 Kasım kök ekimi, 20 Kasım yaprak yönüyle ekilen bitkilerin ekim günleridir. Yalnız bu tarihlerde başlar. Mesela 5'ine başlar, 6, 7, 8, 9, 20'sine kadar yapabilirsiniz. Elinizden geldiğince 5'ine yaklaştıracaksınız. Yaprak bitkiler de 20, 21, 22'de gidiyor. Siz buna ne yapacaksınız? Elinizden geldiğince 20'ye yaklaştıracaksınız. Bu şekilde. Evet, son ayımız Aralık. Aralık'ta da dolunay 5 Aralık'ta kök bitkilerin ekimi eğer dikiyorsanız ve yaprak bitkilerin dikimi de 20 Aralık diye geçiyor. Evet, ayın bu şekilde evreleri arkadaşlar. Tekrarlamak gerekirse bitkilerin içerisinde, yani bitkilerin yapısında bulunan suyun ayın işte çekim kuvvetine göre suyu yapraklara doğru çekmesiyle veya suyu köklere doğru itmesiyle ilgili durum olduğunu bileceğiz. O yüzden dolunaydan itibaren köklerde suyun fazla olduğunu bilin. Yeni aydan itibaren de suyun yapraklarda olduğunu bilmemiz gerekiyor. En basit bir örneği daha vereyim. Mesela siz diyelim ki bu yeni ay döneminde budama yaparsanız su yapraklarda olduğu için siz budadığınız yerlerden bitki su kaybeder. O zaman bitki birkaç göz kaybedebilir, bitki kuruyabilir o budadığınız kısım. O yüzden budama işlerini özellikle su köklerdeyken, yani dolunaydan sonra yapmanız sizin için faydalı olacaktır. Yani ay ne kadar etkilidir sorusunu soran kişiler için söyleyelim. Biliyorsunuz ki denizlerde suların zaman zaman çekildiği, zaman zaman suların geri geldiği, yani gelgit hareketlerinin olması biliyorsunuz ki ayın dünyaya olan mesafesiyle ilgili veya ayın durumlarıyla ilgili olmaktadır arkadaşlar. Bu kadar etkilidir.